Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bitterlich, Türkiye konusunda hata yaptık. Değerli izleyenler, emekli Alman Büyükelçi Joachim Bitterlich, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileriyle ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Almanya'da 1982 ile 1998 arasında başbakanlık yapan Helmut Kohl'un danışmanlığını üstlenen Bitterlich, Türkiye ile ilişkilerde Avrupa Birliği'nin hatası olduğunu belirtti. Bitterlich, İstanbul Boğazı'na bakınca iki dünya arasında kalıyor insan. Türkiye'nin belli bir tarihi var ve hala yerini arayan bir ülke olduğunu anlamalıyız dedi. Bitterlich, Kohl'la danışmanlık yaparken dışişleri, savunma, aynı zamanda göç ve hukuk gibi kritik alanlarda köprüler kurarak Türkiye'yi belli bir dönem Avrupa Birliği iç pazarına sokma fikrini geliştirdim. Türkiye'nin bize yaklaşmasını istedik ancak Kohl'la işbirliğini artırma teklifine bulunduğumda Avrupa Birliği'nde kimse bizimle ilgilenmediği ifadelerini kullandı. Kriz zamanlarında herkesin kendini kurtarmaya çalıştığını söyleyen emekli büyükelçi, komşuya bakmıyoruz ve güçlü bir Avrupa inşa etmek için uğraş vermiyoruz kimseyi yargılamadan. Davranışlarımızı sorgulayabilir, doğru soruları sorabilir ve ciddi bir bakış açısıyla hareket edebiliriz dedi. Bitterlich, Avrupa neden Kıbrıs'ta çözüm ilerletmedi? Doğu Akdeniz'de Alman arabuluculuğunu neden daha fazla zorlamayalım? Arabuluculuk için bastırırsak Yunanistan'ın veya Kıbrıs'ın haykırmasına izin vermek yerine haklılar mı haksızlar mı diyebiliriz. Almanlar da böyle bir çözüm için ısrar etmediler, kendi hallerine bıraktılar değerlendirmesine bulundu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.